Evet arkadaşlar, söz verdiğim üzere bugün Deniz'e pizza yapacağım ve bakalım Deniz pizzayı tattıktan sonra nasıl bir tepki verecek. Ben de hayatımda ilk defa pizza yapacağım. O da hayatında ilk defa pizza yiyecek. Şimdi size malzemelerimi tanıtayım. Bir dakika ama ilk önce Deniz'i çağıralım, beraber tanıtalım. Şimdi uyuyor kendisi. Bakın göstereyim size. Haberi yok, sürpriz olacak. Deniz. Deniz. Bugün pazar. Ne günü? Ha? Gel sürprize bak, gel sana ne yapacağım. Gel. Aşkım benim, ihtiyar. Oh. Gel bakalım. Gel. Gel gel bak, pizza yiyeceğiz bugün. Pizza ne diyorsun? Şimdi bir şeye benzetemeyeceğim bunları ama hop yap. Hop yap buraya. Bak şimdi. Bekle, bu sucuk şimdi yemeyeceksin. Bak bu sosis. Mısıra bak. Dur bekle. Kaşar rendeleyeceğiz bunu. Sosumuz hazır. Al bak. Hayır şimdi değil. Mısır. Ve işte bak. Hamur açtım ellerimle Deniz. Bak. Pizza hamuru. Şaka şaka arkadaşlar. Pizza tabanı diye bir şey var. Evet. Birazdan başlayacağız şimdi yapmaya. Hı? Güzel mi? Beğendin mi? Hadi bak, bu bir kerecik yapacağım sadece bunu. Otur. Her zaman yapmam yani bunu. Yemek öncesi mama yok. Bekle. Bekle. Ha böyle düz dur ki düşmesin. Dur. Hop. <laughs> Bunu slow motion vereyim. Deniz öyle hızlı kaptın ki. Evet başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Pizzaya başlıyoruz. Hadi sen git yat. Ben bitince çağıracağım seni. Arada bir bakarsın. Git dışarı yat. Hadi yerine git yat. Akıllı oğlum benim ya. Oraya değil, dışarı yat, dışarı. Bu kaşınmanın neden olduğunu biliyorum ben. Hani dışarı gitmeyeyim, içeride yatayım, seyredeyim kaşınması. Kaşındığından değil yani bak. Dışarı yerine. Ben çağıracağım babacığım seni. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz pizzamıza.
Deniz, malzemeden kısmayacağım. Bol malzeme olsun. Hakanos, Domino's'un rakibiyim ben artık bundan sonra. Evet arkadaşlar. Bu arada sizden ricam, ben sucukları keserken bu videolar için çok talep geliyor ama devamında ne ile ilgili video çekmemizi istiyorsanız bize yorumlar kısmına yazın. Biz de bilelim ona göre. Bu yemek videolarını çekmeye devam mı edelim yoksa başka bir şey mi istiyorsunuz? Ya da soru cevap yapabiliriz. Sormak istediğiniz şeyleri bize yazabilirsiniz. Biz Deniz'le cevaplarız. Sadece köpeklerle ilgili değil. Ben profesyonel köpek eğitmenliği yapıyorum biliyorsunuz. Sormak istediğiniz özel şeyler de olabilir. Cevaplayabildiğim kadar hepsini cevaplamaya çalışacağım. Kediler hakkında da yazabilirsiniz. Hayvanlar hakkında yazabilirsiniz. Hayata dair yazabilirsiniz. Spor, siyaset, her şeyi yazabilirsiniz. Bekliyoruz. Evet. Bu kısmını hızlandıracağım şimdi videonun arkadaşlar. Deniz, malzemeden kısmıyorum ha. Kıymetini bil. Kendime pizza yapsam bu kadar özenmem. Çünkü seni çok seviyoruz. Oh. Malzemeye bak. Allah. Domino's halt yemiş yanımızda Deniz. Evet arkadaşlar, kaşarımızı rendeledik. Sucuk ve sosislerimiz hazır. Sıra geldi pizzanın domates sosunu serip malzemesini üstüne koyup fırına atmaya. Evet. Deniz. Gel bak gel, ne alemdeyiz. Deniz. Gel. Hı, heyecana bak. Bak yemek yok ama. Gel bak, hop yap tezgaha. Bak. Hadi bir tane sosis vereyim. Birazdan var ya Deniz, hayatla ilgili bildiğin her şey sıfırlanacak. <laughs> Hayatla ilgili bildiğin her şey sıfırlanacak. Allah, helal hoş olsun sana. Helal hoş olsun aşkıma. Hadi yerine şimdi. Ben bitince çağıracağım seni. Yerine. Bak yine oraya gidiyor. <laughs> Oradan seyretmek yok. Hayır, yerine. Sürpriz yapacağım ben sana. Evet. Devam ediyoruz.
Nasıl oluyor arkadaşlar? Seyrederken insanın canı çekiyor mu? Yorumlarınızı alalım videomuza. Bu arada şöyle bir şey yapacağız. Bu videoda şöyle bir şey yapmayı düşündüm. Bizim çok güzel bir Deniz'in videoda şu sol üst köşede gördüğünüz logomuzdaki Golden Retriever, yani Deniz'in karikatürize halinin grafiği var. Onu tişört haline getirip bu videoyu paylaşanlar, yorum yapanlar, beğeni atanlar arasında yapacağımız çekilişte yılbaşında armağan edeceğiz. Şu an zaten videoda ben konuşurken tişörtü görüyor olacaksınız. Dediğim gibi bunda etkileşimi ne kadar arttırırsak bu videolarımızda o kadar kitlemiz artar diye düşünüyorum. Biz de daha güzel videolar çekmek için en azından heveslenmiş olacağız. Bekliyoruz. Yılbaşında hediyenizi size vermek için. Ayrıca tabii YouTube kanalımıza da abone olmanızı çok istiyoruz. Evet, pizzamız şekilleniyor yavaş yavaş. Bu arada ben de hayatımda ilk defa Deniz sayesinde ilk önce kuru fasulye yaptım biliyorsunuz. Diğer video, eski videolarımızdan merak edenler seyredebilir. Sucuklu kuru fasulye yaptım hayatımda ilk defa. Deniz biraz burun kıvırdı ona, yemek istemedi. Sonraki hafta <laughs> of diyorum size. Onu mutlaka seyredin. Kavurma yaptım. Et kavurma yaptım. Soluksuz yedi. Ben bu olacak diye <laughs> falan korktum yani. Öyle yedi. Belki de en hızlı yemek yeme rekorunu da kırmış olabilir yani. Pizzayı merak ediyorum. Bakalım nasıl yiyecek. Bence bu pizza yeme, yemesin, yanında yatsın. Ben olsam öyle yaparım. Şuraya bak. Malzemeden hiç kaçmıyoruz arkadaşlar. Özene bezene yaptım. Birazdan mısır da atacağım. Evet, videomuzu hızlandıracağım şimdi. Videomuzu hızlandıracağım ki sıkıcı olmayalım, değil mi? Kimseye karşı sıkıcı olmamak lazım. Evet. Deniz'e gösterelim bakalım.
Deniz. Deniz. Deniz gel. Pizzan hazır gel ama çiğ daha. Deniz. Gel otur. Otur. Düşecektin, otur. Hı, bekle ama yemek yok. Daha fırını açsın. Son şöyle bir seninle bu videonun kapak fotoğrafı için bir fotoğraf çekeceğiz. Bekle. Evet Deniz. Pizzamız şu an fırında pişiyor. Duygu ve düşüncelerini alalım. Heyecanlı mısın? Hı? Oh. Mis gibi kokuyor. Sen pizzadan daha güzel kokuyorsun. Oh. Hmm, birazdan götüreceksin pizzayı. <laughs> Allah. Evet, haftaya ne yapsak acaba? Evet. İzleyiciler karar verecek Deniz. Haftaya ne yiyeceğini senin izleyiciler karar verecek. Yorumları yapacaklar. Ama arkadaşlar yapacağınız yorumlarda içerisinde köpeklere zararlı baharat, biber falan olan bir yemek olmasın. Daha çok böyle içerisinde et olabilir. Pizza gibi işte. Yorum yapın bakalım. Deniz'in menüsünü siz seçin. Oh. Son beş dakika. Geri sayıyoruz. Son beş dakika. Evet arkadaşlar, pizzamız hazır. Köpekli tutacağımız bakın. O bile köpekli. Of. Aman ya Rabbi. Deniz. Param olsa da ben de yesem. Şuraya bak. Allah, ama bu kadar sıcak sana tabii ki asla vermem onu. İlk önce servis tabağımıza koyalım. Evet, pizzamız hazır. <laughs> Biraz sıcak, çok sıcak hatta. Bekleyeceksin. Otur sen oğlum. Otur, bekleyeceksin. Çok sıcak çünkü. Aa, sularına bak. İz su gibi akıyor vallahi. Otur. Sen otur, hayır çok sıcak. Bebeğim, ben bile tutamıyorum şu anda. Senin zaten o. Başkası yemeyecek. Dilimleyecektim, vazgeçtim. Bütünlemesine vereceğim sana. Ne düşünüyorsun Deniz? Hayır, daha çok sıcak. Kudurursun vallahi. Burnuna bak, ıslak burun. Tamam. Ya. Sıcak. Biraz soğumaya bırakalım hadi. Hepsini sen yiyeceksin. Ben yemeyeceğim, diyetteyim. Tamam mı? Hepsini sen yiyeceksin.
Korkma. Bir parça da yazık Casper'a verelim. Tamam mı? Casper'a da verelim. Vermeyelim mi Casper'a? Bak ya. Bu arada Deniz'in hayatta en kıskandığı varlık Casper. Tamam. Yemek mi istiyorsun? Ha? Tamam, sabırsızlanma. Tamam, soğusun. Soğusun. Oğlum çok sıcak. Bak kızıyor, ayı oldu bak. Köpekten. Tamam. Bak neler yapıyor. <laughs> Neler yapıyor bak. Tamam yiyeceksin oğlum. Fırından yeni çıktı, bekle. Götürme zamanı. Bekle. Dilimleyecektim ama <laughs> dilimlemedim. Evet. Çok sıcak Deniz. Allah. <laughs> Güzel mi? He? Allah Deniz. Param olsa da ben de bu pizzadan yesem. Allah. Otur ama otur. Sofraya otur. Otur. Hı. Otur. Bekle biraz daha soğusun. Üfleyelim. Bekle. Çok soğuk, sıcak. Biraz daha soğusun. <laughs> Ağız sularına bak ya. Dur. Ha. <laughs> Ya kuru fasulye burun kıvıran adam ne oldun? He? Baba böyle yapar işte yaparsa. Elimi ısırdın lan, yavaş. Dur. Allah. <laughs> Deniz göm gitsin hadi böyle ya. Dikkat et ama çok sıcak. <laughs> Yandın mı? Eşek, ben sana söyledim, sabırsızsın.
Oo. Biraz sıcak ama kendin kaşındın. Al parmağımı da yala. Casper'a bırakmadı. Bir tane de Casper yapacağız senin. Allah. <laughs> Yavaş gelen boğulacağım. Bak. Sofra bezini ne yaptı ya? Hı, yıka oraları. Bak bir dilim bile yemedim Deniz, görüyor musun? Hepsini sana bıraktım. Sofra bezini de temizliyor bak. Manyak midesi yanacak ya. Hı. Tabağı da yıka. <laughs> Mısırlarını bile yiyor ya. Ne oldu? Hı. Evet arkadaşlar. Bu haftaki videomuz bitti. Bir dahaki hafta Deniz'e ne yedirelim? Soru bu. Görüşmek üzere. Bay bay.